Merhaba arkadaşlar, bu videoda Bitcoin, Ethereum ve birkaç altcoin hakkında bilgilendirmeler yapacağız. Videoya geçmeden duyurumuzu yapalım. Benim kanalımın adıyla, benim kanalımın resmiyle farklı sosyal platformlarda, e, YouTube'da arkadaşlar yazdığınız yorumlara cevap verenler var. İletişim numarası bırakanlar var. Benmişim gibi danışmanlık talep edenler var. Hiçbir şekilde bunlar bana ait değildir. Sosyal medya hesaplarımız YouTube kısmında, zaten YouTube'un açıklama kısmında, videoların açıklama kısmında var. Ekstra bir hesabımız yok. Bunu buradan belirtelim tekrardan. Şimdi e, bildiğiniz üzere kaç gündür bu on beş dakikalık grafikten bahsediyoruz. Yani on beş dakikalık grafiklere kadar düştük arkadaşlar maalesef. Yani piyasa çok e, alışılmışın dışında hareketlenmeler yapıyor. Öngöremeyeceğimiz e, farklı senaryolar karşımıza çıkıyor. Bundan dolayı da artık grafiklerin periyotlarını düşürdük. Normal şartlarda dediğim gibi ben asla iki saatlikten daha düşük bir grafiğe bakmazdım. Ama şu anki şartlar bunu gösterdiği için on beş dakikalık grafiğe kadar indik. Öncelikle şu dolar kısmından bahsedelim. Yani doların artmasındaki sebep nedir? Daha ne kadar yükseliş yapar? Zaten biliyorsunuz yani e, dolar arkadaşlar yaz aylarına yaklaştığımız zaman artıyor. Yani her yaz dolar e, bu zamanlarda bir artış yaşıyor. Şu anda e, gene aynı senaryo oldu. Gene yaz ayı yaklaştığı için e, doların bir yükseliş yaptığını biliyoruz. Genelde benzer, yani bu zamanlarda yükseliyor dolar. E, şimdi <clears throat> baktığımız senaryoda dolarda arkadaşlar birden sert bir depar gelmiş. Yani Mart aylarında sert bir yükseliş, o günden beri de düzenli olarak yükseliyor. E, dolar bizim için önemli mi derseniz, e, dolar değil ama daha çok e, dolar endeksi grafiği bizim için önemli Bitcoin e, ve kripto paralar için. Neden? Eğer ki D X Y diye bir grafiğimiz var biliyorsunuz. Bu yükseldiği zaman globaldeki işte en büyük yedi para biriminin değerinin arttığını söylüyor. Değerinin artacağını söylüyor. Ve bundan dolayı da e, kripto paralarda bir miktar geri çekilmeler yaşanabiliyor. Yani şu anki e, geri çekilmelerin birazını da dolar kısmına da bağlayabiliriz. Dolardan dolayı olduğunu da söyleyebiliriz. Şimdi bakın, e, dolar T L grafiğine bakarsak, değil mi? Buraya bakarsak ne söyleyebiliriz? Neler söyleyebiliriz? Bu dört saatlik band. E, şu an için arkadaşlar dolar e, gittiği yeri unutmuyor. Bunu biliyorsunuz değil mi? Yani dolar bir yere gittiyse arkadaşım oraya tekrardan, o bölgeye tekrardan dönüyor. Dolar için şöyle bir şey söyleyebiliriz. E, günlük bantta bakın, e, günlük bazda arkadaşlar Bollinger Bandında bir daralma var. Yani bantta bir daralma olduğu zaman genelde bir yöne sert bir patlama yaşıyor. Bunu zaten biliyoruz. Yani sert bir hareket geleceğinden bahsediyor. Mesela bakın bu bölgede bantlar oluyor, peşinden patlıyor arkadaşım. Mesela burada bir daralma yaşanıyor. Bakın yukarı yönlü patlamalar gerçekleşiyor. E, bu Tether grafiği, yani Tether grafiği de aslında e, normal dolar grafiğine benzer. Hatta isterseniz direkt e, doları açalım. Şimdi bu Tether biraz farklı oluyor. Şöyle hemen şuradan açalım. Şimdi T L grafiğine, T L endeksli grafiğine bakarsak doların Günlük grafik dört saatlik bandı açalım. Şimdi şöyle bir sistem var arkadaşlar. Dediğim gibi daralan bir band yukarı yönlü sert patlamalar yaşıyor. Burada da bir daralma oluşmuş. Sert patlamış. Burada daralma oluşuyor. dört saatlik band. Bakın tekrardan bir daralma var. Yani fiyatta bir hareketsizlik var. Peşinden bir patlama gelmiş. Yani doların arkadaşlar, dolar analizi yapmak e, doğru bir şey değil. Yani dolar, dolar analizi yapmak normal şartlarda yasak. Kimse yükselmesini de istemez. Yani ülke şartlarından ötürü. Şöyle bir şey diyebiliriz. Yani en azından arkadaşlar geldiği zirveyi unutmadığı için ve A T H seviyesinde olduğu için dolar şu anda tüm zamanların en yüksek seviyesinde değil mi yani? Tüm zamanların en yüksek seviyesinde ve aylık kapanış geliyor. İki gün sonra aylık kapanış geldikten sonra bu fiyatlarda yani sekiz e, arkadaşım sekiz elli beş, sekiz, hatta şuradan alsam bile sekiz kırk bantlarında bir kapanış yaparsa sekiz otuz sekiz, sekiz kırk bantlarında ne olacak? Yükselişin devam etmesi gerekecek. A T H tüm zamanların en yüksek seviyesi. E bundan dolayı da arkadaşım e, yukarı yönlü tekrardan dolarda bir hareketlenme gelme potansiyeli var. Tabii ki de bu bir yatırım tavsiyesi değildir. Yani zaten şurada da baktığımız zaman bakın şöyle bir e, Fibo çekersek, göstergeleri bir kapatalım. Bakın bu bölgede bir Fibo çekersek arkadaşlar aslında burada bir fincan kulp oluşmuş. Şimdi hocam geldin dolarda da mı fincan kulp buldun diyecekler vardır. Evet buldum arkadaşlar. Şöyle fitil kısmından da alabiliyorduk değil mi? Yani çok büyük e, fitiller bıraktıysa arkadaşlar şu şekilde fincan kulp şeklinde. Bakın burada bir fincan oluşuyor. Peşinden bir kulp oluşuyor arkadaşlar. Kulpu da gördünüz. Normal şartlarda bunun hedefi şudur. Yani bunun hedefi şudur. Bu şekilde ilk olarak sekiz yetmiş bölgesi hedef gözüküyor. Diğer hedefte arkadaşlar bu şekilde bu çanağın derinliği kadar o da sekiz seksen dört bantlarını gösteriyor. Böyle bir e, senaryo olma potansiyeli de şimdilik var. Destek bölgesi de dolar için, yani dolar tutanlar varsa e, destek bölgesi de sekiz kırk dokuz. Yani sekiz kırk dokuz da bizim destek bölgemiz. Bu kırılmadığı sürece, yani doların kendini sekiz kırk dokuz altına atmadığı sürece hedefini hala sekiz seksen bandı olduğunu söyleyebiliriz. E, yorumum bu şekilde. Dolarla ilgili de böyle kısa bir analiz yapalım dedik. Şimdi e, altcoin'lere geçelim. Bitcoin'e geçelim. Bitcoin neler yapıyor? Şu on beş dakikalık grafikten bahsedelim. Az önce Telegram'dan yazdım. Dedim ki arkadaşlar e, Binance Coin'i aldığım yeri paylaşabilirim. Aldığım ve sattığım yeri. Şimdi bakın şöyle bir sistem var. Bunu burada gösterelim. Bak burada diyor ki arkadaşlar bu kanalda, bu kanalda ve bu e, bilgi sahibisinin sosyal medya hesaplarındaki arkadaşlar e, anlatılanlar sizin portföyünüze uygun olmayabilir, değil mi? Mali durumunuza bakın, risk, risk ve gelir tercihlerinize uygun olmayabilir. Yani mesela benim için yüzde beş yeterli bir orandır, değil mi? Yeterli bir orandır. Senin için değildir. Yani sen daha alt bir bakiyelerle oynuyorsundur. Yani alım satım yapıyorsundur. Veya benden daha üst bakiyelerle alım satım yapan biri vardır. Onun için de yüzde beş değil de yüzde iki, yüzde bir bile yeterlidir. Böyle bir sistem var. Bu yüzden hani bana ayak uydurmaya çalışmayın. Daha çok burada ben neler anlatıyorum, neler yapıyorum, bunlara benzer hareketleri kendinize yapmaya çalışın. Bunu buradan söyleyelim. Şimdi bakın E, B N B Coin'de, değil mi? Binance Coin'de. Yani dün paylaştım. Mesela Binance sadece beş dolar bir hareketlenme yapmış. Ben üç yüz yirmi birden almıştım. üç yüz yirmi altıda sattım. beş dolar bir hareketlenme yapmış. E, yüz yirmi tane B N B almışım. altı yüz dolar gibi bir tutar geldi. Şimdi normalde sen de bu kadar B N B yoksa, iki tane varsa sen on dolar kazanacaksın. Bu seni tatmin etmeyebilir. Yani senin için iyi bir tutar olmayabilir. Şimdi şöyle yapalım. Ee, bakın on beş dakikalık grafikten bahsetmiştik değil mi? on beş dakikada tekrar gelelim. Şimdi şurada dün, dün arkadaşlar bak üç yüz on yedi dolarda e, Binance Coin alt banda vuruyor. Değil mi? Alt banda. Bakın burada R S I seviyesi de otuz bandına iniyor. kırk altı yani otuz ve otuzun altı arkadaşlar güçlü al şeklinde bir sinyaldi. Bakın şu bölgede de M A C D kesmek üzere. Yani M A C D böyle alttan kesmek üzere ve sıfırın altında M A C D. Bu ne demektir? Bu aslında normal şartlarda bir al sinyalidir. Değil mi? Normal şartlarda al sinyalidir. Ve buradan alımını yapıyorsun. Sonrasında Coin Bollinger üst bandına çarpıyor. Üst banda çarptıktan sonra burada M A C D bir sat veriyor. Değil mi? M A C D indikatörü bir sat veriyor. Ve R S I burada nötr. Yani R S I aslında nerelere çıkmış? Yani altmış altı seviyelerine çıkmış. Bu da aslında bir sat sinyali ama güçlü sat değil. Güçlü sat olması için yetmiş üstüne çıkması lazımdı. Bu bölgeden güm. Bakın bu bölgeden arkadaşlar sat şeklinde söyleyip seni işlemden çıkartıyor. Ortalama kaç dakika sürüyor? Şöyle bakarsak yani ortalama e, bunun oluşması sekiz saat sürmüş ve yüzde onluk bir kar vermiş. Bence iyi bir tutar. Şimdi tekrar söyleyelim. E, şöyle bir şey yapalım. Videodayız şu anda. Baktığımız zaman alt banda vurmuş. Tamam. Alt banda vurduysa hocam al sinyali mi? Hayır. Sadece tek bir taneye bakamaz. Tamam, Bollinger al veriyor. Ama M A C D indikatörü arkadaşlar ve R S I seviyesi şu an için tam olarak bize al demiyor. Yani şöyle bir şey olması lazım. Şöyle bir şey olması lazım. Ee, bakın bunun bir kısım daha alt bölgeye inmesi lazım. Yani biraz daha şu M A C D'nin arkadaşlar sıfırın altına kendisini atması lazım. Bak bu kesinlikle buradan yükselmeyecek anlamına gelmiyor. Ama benim için al sinyali değil de güçlü al şeklinde sinyal vermesi lazım. Güçlü al vermesi için söylüyorum tekrardan. Alt banda vuracak, vurmuş. Mesela Bollinger'i güçlü al diyor. M A C D sıfırın altına inmesi lazım. Bak sıfır şurası. Şu hacim çubuğu var ya, bak şurası sıfır bölgesidir. Bunun altına inecek. Bunun altında bana kes verecek. Tamam mı? Bunu verdiği anda, yani vermesine yaklaştığı anda derim ki M A C D de güçlü al veriyor. R S I da otuz seviyelerine yaklaşması lazım. Mesela R S I da al veriyor. Aslında burada bir potansiyel dönüş diyebiliriz. Öncelikle ama M A C D'nin bir kısım daha aşağı düşmesi lazım. Yani ortalama arkadaşlar ben eğer ki Binance Coin alacaksam üç yüz yirmi altı üç yüz yirmi beş bantlarında giriş yapabilirim. Duruma göre değişir, belli olmaz. Yani belki M A C D sert kırar böyle aşağıya. Ben onu Telegram'a yazacağım. Yani bunu takip edin. Bu şekilde bir alsat yaparak da güzel tutarlar kazanabilirsiniz diyebiliriz. Birazdan dediğim gibi video sonunda Telegram'da paylaşacağım. Sıkıntı yok. Şimdi bakın, Bitcoin'i açalım.
Bitcoin'de neler gerçekleşiyor? Dün akşam canlı yayında Bitcoin'le ilgili şöyle bir şeyden bahsettik. Dedik ki Bitcoin'de arkadaşlar bir e, saatlik grafikte bir e, ölüm kesişimi gerçekleşti, değil mi? Hocam, hocam zaten patlamışız, daha ne ölüm kesişimi diyorsanız evet. Burada bir dead cross gerçekleşti. Yani elli periyotluk ortalama iki yüz günlük periyot ortalamayı üstten kesti. Bu kesişim genelde ölüm kesişimidir ve e, fiyatın kendini aşağıya patlatması lazım. Şimdi bakıyoruz. Şimdi bakın daha önce grafiklere bakıyoruz. Daha önce grafiklere baktığımız zaman burada dead cross geldikten sonra gümlemiş. Bakın çok sert bir şekilde patlatmış kendini. Ama mesela burada geliyor, hiçbir şey olmuyor. Ya da arkadaşım burada geliyor, patlıyor. Bak burada da dead cross olmuş. Olduğu anda güm. Yani B T C kendini yüzde yirmi aşağı atmış. Değil mi? Böyle bir senaryo var. Şimdi böyle bir daha önce örneklendirmeler var. İki kere çalışmış, bir kere çalışmamış. E bu kesinlikle dedik ya yüzde yüz çalışan bir şey değil. Bizim için bir yorum katıyor. Yani diyorsun ki burada bir ölüm kesişimi var. Daha önce bu olduğu zaman çok fazla kötü senaryo gelmiş ama çalışmadığı da olmuş. İşte bunu tam kesin bilemediğimiz için bu bölgelerde ne yapıyoruz? Temkinli olmaya çalışıyoruz, değil mi? Diyelim ki işlem açtın abi, bir şey aldın. Diyorsun ki bak ölüm kesişimi oldu. Birden sert hareket olabilir. Zaten bunu illa bundan dolayı değil. Genelde stop emiri koymak gerekiyor. Yani yüzde beş altına stop koyuyorsun. Değil mi? otuz üç beş yüz, otuz üç dokuz yüze düştüğü anda işlemden çıkıyorsun. Böyle bir şey var. Diyelim buradan aldın. otuz üç dokuz yüzü beklemen lazım arkadaşım. Evet, bu arada düşüşte devam ediyor. Biraz daha geri çekimler yaşıyor. Haftalık bant bizim için önemli dedik. Bu arada aylık kapanış da geliyor. E, aylık kapanışta e, şu an için pek bir şey ifade etmiyor. Ama aylık bantta bakarsak, şöyle Bollinger bandına bakarsak bizim için bir şey söylüyor mu dersek bant, yani bant ortaya bile çıkmadı. Evet, yani aylık bantta arkadaşlar şu an için e, bize söylenen bir şey yok. Şunu yapabiliriz. Haftalık e, bant daha çok önemli demiştik. Haftalıkta arkadaşlar şöyle bir sistem vardı. E, hareketli ortalamaları açıyorduk, değil mi? Hareketli ortalamaları göstermiştik. E, Bitcoin'in Bitcoin'in kendini otuz üç bin beş yüz altına atmaması lazım. Yani pazar akşamı otuz üç bin beş yüz altında gün kapatmaması lazım. Öyle bir senaryo olduğu zaman diğer hedefin yirmi üç bin beş yüz dolar olduğunu söylemiştik. Yani böyle bir şeyin gelme potansiyeli olduğundan bahsetmiştik. E, bunu tekrar bugün de hatırlatalım. Şimdi Bitcoin'de, e, Bitcoin'de neler olacak? Bunlardan bahsedelim. Bakın mesela dünkü, yani dün geceki diyelim. Gece otuz yedi bin üç yüze kadar vurmuş, değil mi? Yani sabah yediye doğru otuz yedi bin üç yüz bandına vurmuş ve yirmi periyotluk ortalamayı kendine direnç olarak belirlemiş. Buradan direnci satışını yiyip geri dönmüş. Yani garip bir hareketlenme yapıyor arkadaşım. Hacimsiz bir şekilde ilerlediğini biliyorsunuz, değil mi? Dominansı açalım.
Dominans grafiğini açalım. Total ikiye açalım. Altcoin market cap ne durumda? Normal total ne durumda? Bunlara bakalım. Şu an için B T C grafiğinde ekstra bir farklı bir durum yok. Ee, şöyle hemen her yazdığımda da bu bank, bu benzinlik çıkıyor. Şimdi baktığımız senaryo dominans grafiği aşağı doğru gidiyor. Bunun farkındayız. Değil mi? Dominans mesela şöyle. Saat dört saatte açalım. Dominans grafiğini açalım. Dominans grafiği elli beş kırk dört bölgelerine kadar geçenki sert yükselişti. Şöyle hatta bir saniye. Geçenki sert yükselişte kırk, yani kırk sekiz bandına kadar dominans çıkmıştı. Neydi bu dominansın kırk sekize çıkması? Paralar B T C'ye geçmişti ve burada bir markette bir yeşillenme oluştu. Bundan dolayı da paralar gene yeni gelen yatırımcılar sayesinde altcoin market cap'in değeri artmaya başlamıştı. Yani şöyleydi. Altcoin market cap değeri artıyordu. Altcoin market cap'in değeri artması da dominansın düşmesini sağlıyordu. Bundan dolayı da arkadaşlar altcoin'lerde bir yeşillenme oluşmuştu. Şimdi ne oluyor? Şu anda ne oluyor? E, market cap düşüyor, değil mi? Total market cap düşüyor. Dominans artıyor. Bu da şu anlama geliyor. Yani şu anda arkadaşlar insanlar elindeki altcoin'lerini satmaya başladılar. B T C'ye geçiş yaptılar. Değil mi? Böyle garip bir bağlantı var yani. Market cap düşüyorsa, altcoin market cap dominans yükseliyorsa bu da ne anlama geliyordur? İnsanlar elindekilerini satıp altcoin'lerini satıp ya piyasadan çekilip gittiler ya piyasadan gittiler ya da satıp B T C'ye geçtiler yani. Değil mi? Altcoin'lerden paraların çıkışı olduğunu görebiliyoruz ve genel olarak market cap'in de değeri düşüyor. Yani genel olarak market cap'in de değeri düşüyor. Yani genel bir kriptodan uzaklaşma var. Adamlar yavaş yavaş maalesef e, köyüne dönüyor. Adam diyor ki kardeşim yani olmuyor hocam böyle hodl model olmuyor, bir şekilde patlıyoruz diyor. Şimdi dün mesela bakın Binance'ın C E O'sunun attığı bir tweet var. Bak kızıyorsunuz yani bu hodlcılık kavramı farklı bir şey. Biz size ben sana demiyorum yani arkadaşım hiçbir şekilde elindekini satma, hiçbir şekilde elindekini işte karını alma, kesinlikle sonsuza kadar bekle diye bir şey demiyorum. Hodlcılık diye de bir şey var. Yani eğer ki çok fazla zarardaysan arkadaşım, yani bir şekilde zararda kaldıysan böyle bir sistem var. Hodl, yani bir gün benim aldığım kripto para çok iyi seviyelere gelecek mantığıyla yatırım yapmaktır, değil mi? Bak burada ne diyor adam? Adam hodl diye diye Binance'a C E O olmuş dedik değil mi? Yani ben de bu adama güveniyorum. Patlatma bize. Patlatma bize. Diyor ki hodl çoğu insan için zordur. Boğa piyasalarında kar elde etmek için, değil mi? Kar elde etmek cazip diyor ama ayı piyasasında da panik satışı oluyor diyor. Hodl diyor herkes yapamaz diyor. Eğer diyor Kripto dünya görüşünüz olmuşsa diyor sizin için, yani inanıyorsanız kriptolara, hodl olmak sizi diyor kolaylaştırır diyor. Hodl'lık sizi kolaylaştırır. Kar almak yok, satmak yok diyor. Şimdi bu adam da Binance'ın C E O'su, tamam. Bu adam da istiyor ki sen hodl kal. Gitme, borsadan çıkma. E çıkma ki ben de arkadaşım kullanıcı sayım var diyeyim. İşte borsada birinci sıradayım deyip e bu adam da bir tutar kazanma peşinde tabii. Herkes kendi çıkarında diyebiliriz. Ama adam baktığın zaman doğru söylüyor. Hodl'cılık kavramının yani bu piyasayı terk etmemen gerektiğini biliyor. Ama işte hodl dediğimiz zaman yanlış anlayanlar var. Hodl deyince adam diyor ki hocam üç ay dört ay değil mi? Hayır, hodl derken bu yani uzun yıllardan bahsediyor. iki yıl, üç yıl gibi bir zamandan bahsediyor. Ha hocam benim o kadar vaktim yok diyorsan işte kriptoda öyle bir senaryo yok. Vaktim yok değil abi. Eğer vaktin yoksa buyur o zaman al sat öğren. Alım satım öğren ve bu şekilde ilerle. Şimdi dört saatlik bandı tekrar açalım Bitcoin'de. Neler yapıyor? Bakın bir destek bölgemiz var dedik değil mi? otuz beş, otuz beş bin çekersek tam olarak otuz dört bin üç yüz dolar bandı. Burası bir destek bölgesi. Destek neydi arkadaşım? Destek şuydu. Adam destekten al dirençten sat mantığıyla kar yakalıyordu değil mi mesela? Şurası da direnç dersen. Destek direnç mantığıyla kar yakalıyor. Destekten al dirençten sat, destekten al dirençten sat şeklinde ilerliyor ve bir kar yakalıyor. Şöyle bir sistem var dedik. Hala bu çalışıyor arkadaşlar. Hala bunun olma potansiyeli var. Hala devam ediyor. Saatlik bantta açtığımız zaman saatlik bantta açtığımız zaman burada bir e, ne demiştik? Obo formasyonu var demiştik. Obo neydi? Omuz baş omuz şeklinde ilerleyen bir formasyondu. B T C için yani şimdilik yön hala aşağı gözüküyor. Bunun olması da ne demektir? Yani bu e, aşağı yönden nasıl kurtulacağız? Ondan da bahsedeceğim. Bakın omuz, baş, omuz şeklinde bir hareketlenme var. Bunun farkındayız. Şöyle hemen tekrar gösterelim. Bakın mesela burada kırılım olmuş değil mi? Burada kırılım olmuş. Ne hikmetse diyoruz ya, düşüşlerde çok güzel çalışıyor formasyon. İlk hedef burasıymış. Bak şu an için ilk hedef burası. Obonun hedefi otuz beş bin beş yüz. Bu gerçekleşmiş arkadaşlar. Yani buraya kadar kendini atmış diyebiliriz B T, B T C. Diğer hedefte neresi? Diğer hedefte şu baş kısmının derinliği kadar. Onu da buradan çekersek diğer hedefte bizim için otuz üç bin bandı, yani otuz üç bin beş yüz bandı gözüküyor demiştik. Hala şu an için yön aşağı doğru. Buradan kurtulmamız için, yani bu aşağı yönlü, e, fiyat hareketinden kurtulmamız için yapmamız gereken Fibonacci desteklerini takip etmek. Yani Fibonacci dirençlerini takip etmek. Dirençler e, kırıldığı anda fiyatlanmanın yeniden yukarı yönlü olması gerektiğini söyleyebiliriz. Bakın günlükte bir e, günlük grafikte arkadaşlar şöyle yapıştıralım. E, dört saatlik bu. Bakın yani dün de aynısını yaptı. Dün de e, kendini üstüne atmaya çalışıyor. otuz altı bin yedi yüz bandının üzerine atmaya çalıştı. Gene satış yedi. Bak dört saatlik grafik. Gene buradan satış yedi. Yani buraya artık güçlü bir direnç yapmış kendine. Güçlü direnç ne demekti? Buraya her geldiğinde adamlar patır patır satıyorlar demek yani. Patlatıyorlar demek.
otuz yedi bin yedi yüz dolar üstüne Bitcoin kendini atmadığı sürece hala yön aşağı yani. Hala otuz üç bin bandı, otuz üç bin dolar bandı ilk hedef gözüküyor. Ha, bu olursa, bu kırılım gerçekleştiği anda da kademeli olarak otuz dokuz bin dokuz yüz bandı, diğer bantta kırk beş bin iki yüz bandı. Yani kademeli gidiyor maalesef. Adım adım ilerliyor. Ama dediğim gibi benim için Bitcoin'de bir görüşüm yok. Yani görüşüm yok derken görüş farklılığım yok. Hala ben Bitcoin'i uzun vadede olumlu olduğunu söylüyorum. Yani uzun vade maalesef olumlu. Yani uzun vade olumlu, bunu biliyoruz ama beklemek biraz sıkıntılı. Bunun da farkındayız. Takip edin destek bölgelerini. Bakın destek direnç, yani destek kırıldıysa diğer desteğe gideceğini öngörüp oradan alım yapılabilir. Bu da bir finansal tavsiye içermez. Dediğim gibi şu an ben B N B'de de işlem açacaksam şu otuz dört bin bandını bekleyeceğim. Yani otuz dört, e, şurası otuz beş bin üç yüz bandını bekleyeceğim. Bunun altına kırılma olabilirse düşüş sertleşebilir. E, ona göre işlem açacağım. Henüz bir işlemim yok. Henüz açmadım. Altcoin'ler hala duruyor dedik. Benim altcoin'lerim bu arada yani büyük bir kısmı Trust Wallet cüzdanında. Ben Binance'da, e, altcoin tutmuyorum. Bunu da söyleyeyim. Yani ne olur ne olmaz. Binance'da olsa ben güvenmiyorum. Ama Trust Wallet da Binance'ın olsun yani. Bunu da bir bu detay olarak bahsettim. E, yorumum bu şekilde. Bitcoin'de takip edilmesi gereken noktalar otuz beş bin üç yüz bandı. Buranın kırılımı olduğu anda diğer bölge otuz bir bin, e, otuz üç bin yüz dolar. Eğer ki buradan bir tepki alıp, yani destek olarak belirlenip buradan alım yapılıp üst bant olan otuz altı bin yedi yüz bandına çıkarsa ve buranın kırılımını yaptığında da ma-, e, diğer bölge kırk bin. Yani şimdi diyeceksin hocam bu ne böyle, işte şurayı kırsın burayı kırsın, bu nasıl bir şey? Nasıl bir şey diyorsan böyle gerçekten. Yani birileri burada gizli bir çizgi yok arkadaşım. Burada gizli bir çizgi yok yani. Hocam bu ne böyle, orada çizgi var onu kırsın. Hayır, burada gerçekten birileri var. Yani adamlar diyoruz ya global borsa. Rusya'da, Almanya'da, Çin'de, Amerika'da adam var. Adam Çin'de yaşıyor, buraya emir koymuş. Satış emri, diyor ki hadi bakalım kırabilecek misin? Ben diyor buraya geldiği zaman satarım kardeşim. Geldiği zaman satarım. Ve burada belli ediyor kendini. Her geldiğinde burada dört kere beş kere gelmiş buraya, her geldiğinde satmış. Tamam diyorsun ki burada birisi var. Bu adamdan önce bu adamdan kurtulmamız lazım. Bu adam elindeki malı satıp bitirmesi lazım. Satıyor da satıyor. En son bitecek onun elindeki mal ve fiyat yukarı gidecek. Ya da tam tersi. Destek bölgesi var değil mi? Adam bu da Çin'de yaşamıyor da Amerika'da yaşıyor diyelim. Bu adamda da elinde yüklü miktar var. Tabii bu bir kişi değil yani şahıs olarak algılamayın. Genel bir topluluk da oluyor yani. Adam kafaya koymuş, diyor ki Bitcoin ne zaman diyor otuz beş bin üç yüze düşerse ben alırım. Bak burada alıyor, yukarı gidiyor B T C. Tekrar düşüyor otuz üç bine. Adam diyor ben bir daha alıyorum. Bir daha alıyor abi buradan. Bir daha yukarı atıyor fiyatı. Bir daha geri buraya düşüyor. Bu adam bir daha alıyor. Burada savaşıyorlar. Bu orada alıyor ona satıyor. Burada alıyor öteki ona satıyor, patlatıyor. Burada savaş var. Bu savaşı bir taraf kazanacak. Eğer ki bu adamın elindeki parası biterse bu destek kırılır güm.
Diğer desteğe düşer. Bu sefer buradan almaya başlarlar. Yani mantık bu. Veya buradaki direnç kırıldı mı üst dirence gidecek. Burada da satmayı bekleyen bir tane pusuda biri var yani. Arkadaşlar mantık olarak böyle diyebiliriz. Açıp Binance'dan alım satım emirlerine de bakabilirsiniz. Bazen görüyoruz işte adam kırk bin dolarda bin tane B T C satıyor. Ne yaptın abi? bin B T C nedir ya? Böyle umarım anlaşılırdı. Telegram grubuna gelin. Elimizden geldiği kadar bari böyle on beş dakikalık grafikte al satlar yapalım. Canlı yayınları kaçırmamak için kanala abone olabilirsiniz. Video, video yorum yapabilirsiniz. Daha çok kişiye erişmemize yardımcı olabilirsiniz. Videoyu beğenip görüşlerinizi belirtebilirsiniz. Harikasınız. Harika kalmaya devam edin. Paranın altında kalmanız dileğiyle. Kripto paralar bir balon değildir. Kripto paralar patlamaz. Tekrardan görüşmek üzere.